Utanmıyor musunuz ya? Ya ben arkadaşlar futbol bir yere kadar. Yanlış taktik olabilir, hocan kötü olabilir bakın. Herkes gol atamaz, herkes her sezon şampiyon olamaz. Ama hiçbir oyuncu kötü koşamaz, kötü mücadele edemez. Koşamıyorsunuz lan. Koşamıyorsunuz. Ciğeriniz yetmiyor, ciğeriniz. Bütün gün nargile kafelerde gezmek sizde. Alkoller sizde. Balıkçılarda rakılar sizde. Gece kulüplerinde viskiler sizde. Orada moyetler sizde. Dom Perignonlar sizde. Manitacılık sizde. Tatilin en başı sizde. Özel uçaklar sizde. Evinizde hizmetçiler sizde. Oğlum sizde olmayan bir tek şey var. O da bize lazım olan futbol. Futbol yok sizde. Siz futbolcu değilsiniz. Kusura bakmayın. Kim nasıl anlıyorsa anlasın. Şu takımda gidip de bir tane Beşiktaşlı oyuncuya müdahale sert böyle atlayıp da bir tane kırmızı kart görebilecek şerefli bir oyuncu bile yok be. Yazık ulan size. Size verilen paralara da yazık. Size güvenip transfer eden Fenerbahçe yönetimine de yazık ya. Üzülüyorum ya. Milyonlarca paralar akıttılar ya. Milyonlarca. Yazık günah ya. Vallahi yazık günah.